Merhaba değerli izleyenler, önemli gelişmeler var. Özellikle Rusya-Türkiye ilişkileri açısından adeta ipler kopma noktasına geldi. Bunun tabii ki birçok nedeni var. Bu son günlerde Amerika'nın devreye girmesiyle birlikte iki kardeş, iki arkadaş ve her gün telefonda görüşen Putin ile Erdoğan, iki kanki birbirine girmeye başladı değerli izleyenler. Putin Erdoğan'ın davetini reddetti ve Türkiye'ye yapılması planlanan o görüşmeyi iptal etti duyuruldu değerli izleyenler. Evet, Erdoğan Putin'e çizgi mi çekti soruları akla gelirken Erdoğan ABD pazarlığı ne ve Erdoğan'ın Kürt politikası bundan sonra değişecek mi? Rusya Türkiye ilişkileri bozulursa, Orta Doğu'da ve Rusya ile ekonomik olan ilişkiler bozulursa ve Ukrayna'nın NATO üyeliğinden İsveç'in NATO üyeliğine kadar bütün bunlar kabul edilirse acaba Erdoğan ne yapacak? Rusya ile Türkiye'nin ilişkilerinin bozulmasının ardından Orta Doğu'daki dengeler değişecek mi? Kürtler ne yapacak? Ya da Kürtlere bakış değişecek mi? Bütün bunlara bakacağız değerli izleyenler. Bu arada sıcak gelişme şu: Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin Erdoğan ile yapacağı ve tarihi kesinleşmeyen o görüşmeyi iptal edildi, duyuruldu. Bu önemli bir gelişme çünkü Putin dün Erdoğan'ı izlemişti televizyon ekranlarında. Zelenski ile birlikte yaptığı görüşmeden sonra basın mensuplarının sorularını yanıtlamışlardı ve birlikte bir basın toplantısı düzenlemişlerdi. Aslında orada hayret diyebileceğimiz Erdoğan'ın bazı açıklamaları vardı Zelenski ile birlikte. Şimdi bakalım, Erdoğan ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin ortak basın toplantısında Erdoğan'ın dile getirdiği bazı kelimeler var. Örneğin dedi ki şüphesiz Ukrayna'nın NATO'ya girmeyi hak ediyor. Şüphesiz Ukrayna'nın NATO'ya girmesi önemlidir ya da hak ediyor gibi cümleler kullandı. Şimdi ikinci olarak Erdoğan dedi ki Ukrayna'nın geleceğine güvenle bakmamızın en önemli sebeplerinden biri de Kırım Tatar Türklerinin ülkelerinin özgürlüğe kavuşması için canla başla mücadele etmesidir. Biz buna önem veriyoruz. Soydaşlarımızın haklarının ve hukuklarının garanti altına alınmasındaki ve özerklik statülerinin tahkim edilmesindeki emeklerinden ötürü Sayın Zelenski'ye teşekkür ediyorum. Bir kez daha dedi değerli izleyenler. Bunlar yaşanırken tabii ki Rusya, Kremlin daha önce bir gün öncesinde yaptığı açıklamada Zelenski Erdoğan görüşmesini izliyoruz açıklamasında bulunmuştu. Ardından Rusya'nın esir aldığı 6 Ukraynalı üst düzey komutan meselesi vardı. Daha önce biliyorsunuz Erdoğan'ın aracı olması sonucu Türkiye'de kalmaları şartıyla Türkiye'ye bu komutanlar, esir alınan bu komutanlar teslim edilmişti ve Türkiye bu 6 Azov komutanını dün Zelenski'ye teslim etti değerli izleyenler.
Evet, Zelenski'ye bu komutanların teslim edilmesinin ve Rusya ile Türkiye arasında imzalanan o anlaşmanın, o devlet protokolünün rafa kaldırılmasının ardından Rusya harekete geçti ve bu yapılan bir anlaşmanın ihlalidir şeklinde Rusya'dan açıklamalar gelmeye başladı ve ardından Rusya Devlet Başkanı Putin ile Erdoğan'ın yapması planladığı o görüşme resmen iptal edildiği duyuruldu. Şimdi Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski tabii ki aldı o 6 kişiyi, komutanı, yani Rusya'nın Türkiye'ye Ukrayna vermeme koşuluyla teslim etti. O 6 komutanı, Azov komutanını uçakla, özel uçakla, Erdoğan'ın özel uçağıyla alıp Ukrayna götürdüler ve Ukrayna'da iner inmez dün, önceki gün, bugün de dahil olmak üzere ülkenin birçok yerinde kutlamalar yapıldı ve bu komutanların bir kahraman gibi karşılandığı yönde görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. Değerli izleyenler, bütün bunlar yaşanırken peki Orta Doğu'da neler yaşanıyor? Kısa da bir ona da değinelim. Bunların bağlantısı nedir acaba? Biliyorsunuz İsveç'in NATO üyeliği Erdoğan tarafından sürekli reddediliyor ve kabul edilmiyor. Erdoğan dün yumuşama sinyalleri vermişti ama halen de tam netleşen bir durum yok. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede ciddi anlamda hareketlilik yaşattığı, harekete geçtiği noktasında artık resmi olarak da açıklanan bazı görüşmeler ve durumlar var. Özellikle Erdoğan'ın yeniden NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne geri dönmesi ya da yakınlaşması konusunda Amerika'nın bir baskını söz konusu. Hatta Amerikalı yetkililer şunu demişlerdi. Yani Erdoğan NATO'ya yaklaşımını netleştirmediği müddetçe hiçbir savaş uçağının Erdoğan'a verilmemesi, Türkiye'ye verilmemesi noktasında çağrılar bulunmuştu. Dolayısıyla bütün bunlar etkili olmaya başladı. Amerika'da bir yandan Kürtlerle görüşmelere devam ederken öte taraftan Erdoğan'ın Kürt sorununa yaklaşımı noktasında öncelikle Rusya'dan bağının koparılması. Çünkü Ukrayna-Rusya meselesinde Türkiye gerçekten de ikirci oynayarak adeta Amerika'yı belinden arkasından vurmuştu. Rus ve Avrupa Birliği'ni biraz da hayretler içerisinde düşürmüştü. Çünkü Rusya ile olan ilişkileri bitirmedi. Arka planda özel firmalar aracılığıyla o ambargoları delmeye devam etti, delmeye devam ediyor. Ardından Bilal Erdoğan'ın dosyasının Reuters haber ajansı tarafından Avrupa gündemine taşınması bu Erdoğan'a adeta bir tehdit olarak algılandı. Çünkü dediler ki yani sen eğer bizden bu kadar uzaklaşıyorsan, NATO'dan uzaklaşıyorsan ve Türkiye'nin nüfuzunu bu şekilde kullanıyorsan o zaman biz de senin kirli çamaşırlarını ortaya sermeye hazırız dediler. Tam olarak net açıklamadılar ama Bilal Erdoğan'ın karıştığı o usulsüzlük dosyalarını alıp öyle bekletiyorlar şu anda. Şimdi bütün bunları yan yana getirdiğimiz zaman Erdoğan'ın bir tercih yapması söz konusu idi ve Erdoğan Zelenski'yi davet ettikten sonra basın mensupları karşısında Aslında Rusya'nın aleyhine diyebileceğimiz açıklamalar yapması Kremlin tarafından şok olarak açıklandı ve Rusya-Türkiye ilişkileri an itibariyle, bugün itibariyle artık eskisi gibi olmayacağı basına yansıyan tepkilere baktığımız zaman da görmek mümkündür. Değerli izleyenler, bunun Kürtler üzerinde bir etkisi olabilir mi? Elbette ki olacak. Şu anda biliyorsunuz Erdoğan varını yoğunu sadece Orta Doğu'da Kürtlerin kazanımlarını ortadan kaldırmak için harcadığını hepimiz biliyoruz. Özellikle Rojava üzerinde Erdoğan'ın çeşitli planları devreye koyması ama birçoğunu da tutmadığını görüyoruz. Çünkü orada Amerika faktörü var ve NATO üyesi ikisi de Amerika koalisyon güçlerinin başını çekiyor. İkinci koalisyon gücü olarak da oradaki YPG, yani Demokratik Suriye güçlerini KSD olarak görüyor. Şimdi değerli izleyenler, bütün bunları yan yana getirdiğimiz zaman Amerika'nın Türkiye'ye yaklaşması elbette ki Kürtlerin lehine olacak diye bir beklenti var. Böyle yorumlar var. Yani birçok siyasetçi şunu düşünüyor. Erdoğan tercihini NATO'dan, Avrupa Birliği'nden ya da Amerika'dan müttefiklikten yana koyarsa elbette ki Kürtlere saldırmayı rafa kaldırmak zorunda kalacak. Çünkü şu anda Orta Doğu'da Amerika'nın bir numaralı müttefiki ve topraklarında askeri üslerden yine hava savunma sistemlere kadar yeni sistemler kurdu. Bir müttefik olarak artık tarihe geçmiş durumda. Amerika'nın bu noktadan sonra Kürtlerden vazgeçmesi sanırsam mümkün olmayan bir durum. Özellikle Joe Biden'ın yeni bir açıklaması da oldu. Dün o da tekrardan Esad'ın mutlaka gitmesi gerektiği konusunda ve Esad gittikten sonra Suriye'ye ancak bir demokrasinin gelebileceği konuştu, açıkladı. Bu da biraz Erdoğan ile Amerika'nın politikalarının bu kez zıt olduğu. Eskiden Amerika ile Erdoğan birlikte Esad'ın gitmesi için mücadele verirken şu anda Erdoğan Esad'ın kalmasını istiyor idi düne kadar. Fakat Amerika gitmesini istiyor. Yeni bir süreç başlayabilir. Yani Erdoğan Suriye'deki durum ya da Esad'a karşı yeni bir tavır alabilir. Yeniden katil Esad diyebilir. O noktada Amerika'nın ciddi anlamda baskısı var. Bunu şurada görüyoruz değerli izleyenler. Bakınız, Erdoğan kabinesini değiştirdi ve kabine içerisinde anti-Amerikancı bütün yetkilileri, bakanları tasfiye etmeye başladı. En başta da Süleyman Soylu neden tasfiye etti biliyor musunuz? Süleyman Soylu Türkiye içerisinde uyguladığı hukuksuzluktan dolayı tasfiye etmedi Erdoğan. Erdoğan sadece Süleyman Soylu'nun anti-Amerikancı söylemleriyle Amerika düşmanlığından dolayı Amerika-Türkiye ilişkileri oldukça gergin bir noktaya gelmişti ve Erdoğan hemen kabinesinde ilk değiştirdiği adam Süleyman Soylu oldu. Onunla da yetinmedi. Erdoğan Süleyman Soylu'ya bağlı, eski İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan bütün üst düzey emniyet müdürlerinde peydepey görevden almaya başladı. Yani şu, Erdoğan'ın yeni kabinesi Amerikancı ve Avrupacı bir kabine olarak görünüyor.
Kabine içerisinde birkaç tane Kürt var örneğin. Yine Arap kökenli insanlar var ve Hakan Fidan Amerika'ya çok yakınlığıyla, Amerika'yla olan ilişkileriyle herkes tanıyor. Hakan Fidan'ı getirip Dışişleri Bakanı yapması da o kadar çok sıradan bir olay olmadığını hepimiz biliyoruz ve Hakan Fidan göreve geldikten sonra hemen ilk görüştüğü kişi de telefon üzeri Amerika Dışişleri Bakanı olduğunu da söyleyelim. Dolayısıyla Türkiye açısından baktığımız zaman Türkiye açısından çok şey değişecek. Türkiye Amerika'ya ve NATO'ya yeniden yüzünü çevirmek zorunda kaldı, onu söyleyelim. Ve ekonomik baskılar, siyasi baskılar bir anlamda Erdoğan'ı pes ettirme noktasına getirmiş durumda. Ama önemlisi, en önemlisi de Erdoğan'ın bundan sonra Putin'le diyalog ve ilişkisi nasıl olacak? Rusya ile Türkiye ilişkisi bundan sonra nasıl olacak? Rusya Suriye'de Türkiye'ye karşı nasıl bir tavır sergileyecek? Kürtleri yanına almaya mı çalışacak Rusya, yoksa Orta Doğu'da pelini pırtını alıp her şeyi Amerika teslim edip gidecek mi diye sorular aklımıza geliyor. Bütün bu detayları değerli izleyenler tabii ki diğer bültenlerimizle de zaman zaman dile getireceğiz. Kendinize iyi bakın. Selamlar, saygılar hepinize. Hoşça kalın.